Moruk bu ne, bu ne, bu ne? Neyse ya, bir gidin ya, bir gidin ya, bir gidin ya. Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne?
Oğlum kapıyı çalıyor, kapıyı.
Ya moruk. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Başlıktan da gördüğünüz gibi Akbaba Kürşat var ya, Akbaba Kürşat. İşte ona mesaj atacağım, arayacağım, her şeyi yapacağım ona. Onu rahatsız edeceğim abi. Ona her şeyi yapmayı deneyeceğim. Çünkü bu Akbaba Kürşat'ı biliyorsunuz ki kötü biri. Kral Şakir'i biliyorsunuz. Kral Şakir aslında iyi biri fakat bazen kötülük yapabiliyor. Fil Necati'yi de biliyorsunuz. Fil Necati de yerine göre iyi. İyi mi kötü mü ben de tam bilmiyorum. Ama bu Akbaba Kürşat var ya, Akbaba Kürşat. Bu gerçekten kötü biri. Herkesi rahatsız ediyor. Arkadaşlarımı rahatsız ediyor. İşte o yüzden bu Akbaba Kürşat elimden kurtulamayacaksın. Onu rahatsız edeceğim. Onu rahatsız edebileceğim kadar etmeye çalışacağım. Her şey yapacağım ona. Çok değişik bir cümle oldu. Bunu biliyorum. Bu arada kameraman Furkan. Furkan'a da abone olabilirsiniz. Furkan da P U B G videoları çekiyor. Onun videolarını izlemek istiyorsanız, oyun videoları izlemek isteyenler Furkan'ın kanalına abone olabilir. Açıklama kısmında ve i kartında var zaten. Ve arkadaşlar bu videoya geçmeden önce sizlerden gerçekten bir like patlaması bekliyorum. Bu videoya atabildiğiniz kadar like atın. iki bin beş yüz like bekliyorum. Eğer iki bin beş yüz like gelirse yine mükemmel videolarımızın devamı kesinlikle gelecektir. Ve beni Instagram hesabımdan takip edin. Eğer beni Instagram hesabımdan takip ederseniz yaptığım canlı yayınlardan, yaptığım çekilişlerden ve videolarım ne zaman geleceğinden anında haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal hayatımı da kesinlikle göz önünde bulundurabilirim. Ve Instagram hesabımı mutlaka takip edin. Aşağıda çıktığı gibi Burak Memiş bir. Instagram'ı takip edin ha. Kesinlikle Instagram hesabımı takip etmenizi bekliyorum. O zaman o zaman sabahı bekletmeden videomuza geçelim. Haydi bakalım. <laughs> Haydi bakalım. Sen beni çektiğinden emin misin kameraman? Bilmiyorum, sanki buraları çekiyorsun gibi geliyor.
Eminim.
Kanka yapma böyle ya.
Telefonu çekiyorum. Telefonu çektim.
Ha tamam.
Telefonu alacaksın yani.
O zaman bu Akbaba Kürşat'ı arıyoruz bakalım. Akbaba Kürşat. Hoparlöre vereyim ben.
Odak atmıyor, bekle.
Sıkıntı yok, sen boş ver. Kameraman sen çek reis. Şu an çalıyor. Moruk aç moruk. Açacak mı acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Like'larınızı unutmayın. Like'larınız benim için çok önemli.
üç bin like bekliyoruz bu videoya.
üç bin, iki bin beş yüz değil miydi?
üç bin olsun kanka.
Tamam. İkisi olur. Açmıyor abi. Moruk açmıyor, moruk açmıyor. Gördünüz abi. Ben bunu aç, arayacağım hala. Sen, sen var ya, açana kadar ben seni arayacağım. Bu video var ya, istiyorsa gece on ikiye kadar olsun. Ben seni yine de arayacağım, tamam mı? Sizler zaten izleyiciler biliyorsunuz. İzleyin abi videoyu sonuna kadar. Videoda gözden kaçırdığımız neler varsa yazın yorumlara. Yine arıyoruz. Moruk açmıyor moruk. Moruk aç.
Açmayacak bence kanka.
Kanka.
Korkuyor ama bu sefer herkes ona sataşıyor ya, korkuyor.
Tamam. Korksun, ben yine de arayacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen varsın oğlum yanında. Açmadı, bir daha arayacağım.
Bana verdiği zararı unutmuyorum hala.
Of ya, of ya, of, ne oluyor ya? Bak kaçıncı arayışımız oldu? üç mü oldu, dört mü oldu? Kaç oldu kanka bu?
Kanka üç herhalde.
üç mü dört mü bilmiyorum ya.
Aç artık lan, hadi lan. Götün yiyorsa aç.
Ya aynen. Eğer cesaretin varsa açarsın sen. Biliyorum videolarımı izliyorsun. Beni tanıyor arkadaşlar bu. Videolarımı izliyor. Ama göreceğiz. Telefon numaranı da bir şekilde buldum ben. Ya moruk aç aç. Yine arayacağım ben seni. Bir daha arıyorum, açmadı. Kanka video kaç dakika oldu?
dört.
Bakın dört dakikadır arıyorum, açmıyor. Açmıyor işte hala ya.
<laughs>
Oğlum açmıyor kanka, görüyorum bak. Sen bir aç bak, ben sana neler yapıyorum. Hala açmıyor moruk, açmıyor ya.
Ne yapacaksın abi? Ne yapacak lan? Açsa da bir şey yapamaz. Rahat ol amına koyayım.
Bekle kanka.
Ondan korksak onun gibi olmazdık.
Bak telefonun kabı ne? Bunu biliyorsunuz. Bu Joker değil mi? Joker'e yaptıklarımı sana da yapmayayım Akbaba Kürşat. Bak Joker, Joker'e bunları yaptım. Onun resmini buraya kazıttırdım.
Joker'e bunu yapan akbabaya neler yapmaz.
Aynen. Joker resmini buraya kazıttım kazıttım. Bak bunlar yanlış değil. İstatistikler yanlış göstermez. Bunlar gerçek gerçek. Şuna bak. Görüyorsunuz değil mi? Neyse bir daha arayacağım ben bunu. Abi sen açana kadar arayacağım seni. dört kere aramışım. dört dört. beş dakikadır arıyoruz, açmıyor. Açtı. Merhaba Akbaba Kürşat. Ne yapıyorsun? Ya Kral Şakir falan hiç telefonlarımı açmıyor. Ben de seni arayayım dedim. Nasılsın?
İyiyim de niye rahatsız edip duruyorsun?
E, rahatsız etsem ne olacak ki ya?
Çok şey olacak.
Nasıl çok şey olacak? Bak Fil Necati ile de o kadar konuştum. Bana hiçbir şey demedi. Kötü bir şey demedi bana. Ama sen niye böyle beni ters tutuyorsun?
Ben onlara benzemem.
Nasıl benzemezsin ya?
Ben onlara benzemem. Ben iyi değilim. Tamam mı?
İyi de ya sana kötü bir şey de demedim yani.
Tamam, beni rahatsız edip durma.
Ya olmuyor böyle Akbaba Kürşat. Bak yapma diyorum sana. Yapma derim lan, yapma derim lan, yapma derim lan. Bak benimle uğraşma. Evini biliyorum. Evine gelirim.
Lan adamsan gel lan.
Evine bir daha gelirim. Biliyorsun ki dün gelmiştim evine. Evinde yoktun. Ama ben senin evine bir daha gelirim.
Tamam gel.
Tamam. Sen bekle bak. Bak bu sefer mezarını hazırla, tamam mı? Kendi mezarını hazırla.
Şakir'e benzemem söyleyeyim.
Şakir'e benzemez misin? Akbaba Kürşat kaşınıyor ha.
Bak Sen mi kaçacaksın lan yoksa?
Beni yarın gece evinde bekle olur mu? Yarın gece evinde bekle beni.
Ne oldu bu sefer de diyorum.
Hatta
Alemin kaşarsı.
bahçene bir kuyu kazar mısın? Seni o kuyuya gömeceğim. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Bakalım o kuyuya kim gömüyor?
Tamam görürsün bak. Yarın beni evinde bekle, tamam mı?
Tamam görüşeceğiz bakalım.
Görürsün bak. Ee tamam göreceğiz.
Kral Şakir'e benziyormuşum benzemiyor muyum diyor. Bakalım bir hadi.
Tamam görürsün. Yarın gece sana göstereceğim. Görürsün.
Sen gel. Ben gece kimin evine geldim sen biliyor musun?
Ne?
Gece kimin evine geldim sen biliyor musun?
Kimin evine geldin?
Bakayım mı WhatsApp'a?
Yo gece bizim eve kimse gelmedi.
Bak WhatsApp'ına bak bakayım.
Tamam WhatsApp'a bakıyorum. Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne, kapat. Moruk bu ne? Arkadaşlar bu ne? Eve gelmiş eve, moruk bu ne? Moruk moruk bu ne? Moruk bu ne? Gerçek mi bu moruk? Moruk bu ne? Moruk bu ne? Bu ne? Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne? Eve gelmiş eve. Ya o ne o ne? Moruk moruk aga be aga moruk bu ne bu ne? Oğlum ne yapacağız Furkan?
Vallahi bilmiyorum.
Ya moruk bu ne ya bu ne bu ne? Oğlum ben uyuyorum ya. Aa, şunu koy yerine ya. Bu böyle miydi lan?
O takılmıyor oraya. Takılmıyor tak.
Düşüyor bu ya moruk, bu niye düşüyor?
Yere koy. Yere koy yere.
Ya of. Ya ben uyuyorum ya. Kanka ben uyuyorum bir saat falan.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Oğlum bu ne? Ya bu ne? Ya oğlum ya.
Oğlum tamam lan, üzülme, ne olacak oğlum?
Oğlum eve gelmiş ya. Ne yapacağız?
Tamam korkma lan. Bilmiyorum kanka da yaparız oğlum, rahat ol.
Oğlum ne yapacağız ya? Ya moruk ne yapacağım ben ya moruk bu ne bu ne? Moruk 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 bu ne bu ne? Ya ne oluyor ya? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Ya bu ne bu ne? Gerçek olamaz bunlar, gerçek olamaz. Rüyadayım de rüyadayım de rüya mı bu? Değilmiş lan. Oğlum. Oğlum o ne?
Burak.
Oğlum o ne? Oğlum oğlum oğlum.
Dikkat et. Ben arkadayım oğlum.
Furkan o, Furkan o. Furkan deliği kapatmış Furkan o. Moruk bu ne, bu ne, bu ne? Moruk bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Oğlum kapat şunu. Nasıl kilitleniyorum Furkan, nasıl kilitleniyorum?
Kapı...
Furkan kilitlendim şu an.
Tamam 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 öyle öyle öyle.
Dur. Ha. Abi zile basıyor zile. Neyse ya bir gidin ya, bir gidin ya, bir gidin ya. Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne?
Oğlum kapıyı çalıyor kapıyı.
Ya moruk. Moruk bu ne? Moruk bu ne? Gerçek olamaz. Moruk. Moruk. Moruk bu ne? Moruk. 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 Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne, bu ne? Ya bu ne, bu ne? Moruk bu ne?